Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Çınar.
<laughs>
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Duyulmadı Asya kesin önceki. Önceki muhtemelen duyulmadı ama arkadaşlar bize fark etmişsinizdir. Ee, video dışında oynadım.
Bu ne?
Demir.
Hı.
Aa, ben ocak yapmadım. Crafting'im var mı? Bakalım.
Bakalım. Bu arada arkadaşlar çok istiyormuşsunuz beni şey videoda.
Aa, crafting'im var. Hayır. Hayır.
Eskiden demiştin ama sen.
Hayır, şaka yaptım.
Dur. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Hayır. Duyulmuyor. Asya'cığım düzgün söyle hadi.
Arkadaşlar isteyin abimden benden video çekmesini. Çok şımarmak istiyorum da şaka şaka.
Lan.
Hadi arkadaşlar.
Şımarmak mı istiyorsun?
Evet.
Asya kal ya.
Dur şuradayım zaten.
Hem eğlenceli oluyor sen olunca videolar. Aynen. Arkadaşlar annem evi topluyor, o yüzden ses gelecek. Haberiniz olsun.
Evet gelebilir. Çünkü yarın misafirimiz geliyor.
Aa, balkabağı.
Çünkü yarın misafirimiz geliyor. Adını söyleyeyim mi?
Gerek yok.
Söylüyorum.
Hayır.
İrem.
Hayır.
İrem.
Hayır ya.
İrem.
<laughs> Asya. Allah.
İrem ablam geliyor arkadaşlar.
Ne oldu lan lama? Tükürmek. Tükürmekle adam olunmaz. Zor. <laughs> Asya'cığım kapat. Videodayız şurada.
Tamam.
Hmm, benim evim hangisiydi?
Arkadaşlar sizin... Ya arkadaşlar size bir şey söylemeyi unuttuk biz.
Ha, neymiş?
Abone olmayı unutmayın. Bunu videolarda söylüyor musun?
Hayır.
Neden?
Kaplumbağa deden.
<laughs> Arkadaşlar Enes Batur'u seyredenler
Aa arkadaşlar. Şurayı diğer ev... Hayır. Enes Batur falan söyleme. Ben de söylerim. Arkadaşlar kesinlikle reklam yapmıyoruz.
evi kat reklam yapıyoruz.
Hayır.
Bu ne?
Başka ev. Dur.
Başka eve nasıl geldik?
Hırkız gibi.
Yengem geldi arkadaşlar. Burada.
Arkadaşlar.
Gerçekten gerçek video çekiyoruz. Kanalın adı ne?
Çınar geçer.
Çınar Geçer kanalı.
Aa arkadaşlar odun yetmez san yetmez sandım da.
Tamam tamam.
Allah'tan bu var. Dur. Aman kalsın. Evet arkadaşlar yeni evi. <laughs> Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir beş, ben bir beş dakikalığına gidiyorum.
Evet arkadaşlar bundan sonra bu evler birleşik.
Ya ben niye baltamı kullanmıyorum? E ben malım. Selamünaleyküm köylü. Takas. Ha, aa, köylü gitti. Bakalım arkadaşlar demirlerim olmuş mu? Kapat şunu. Oo maşallah olmuş. Oh mükemmel. On dört olmuş. Vay. Arkadaşlar kendime ev yapsam mı? Şuraya, şuralara falan. Boşsa. <laughs> Ya babam Reels videosu paylaştı. <laughs> E, Arkadaşlar iki tek odun yeter herhalde. Oh mükemmel. Çok. Ee, nereye falan kursam. Ee, bir tane evi yok edip de mi vursam acaba? <laughs>
Ya ben üstüne mi koyayım?
Ya Asya'cığım ne şarkı söylüyorsun şimdi? Ya telif yersek? <laughs>
Abi senin niye şarkın yok? Çünkü YouTube çekiyorsun sen.
Her YouTuber şarkı mı söyleyecek?
He.
Hayır. Ay arkadaşlar ben bir kurek yapayım.
Arkadaşlar üzgünüm biraz Enes Batur sesi.
Hayır. Hayır. Hayır.
Abi seyredeceğim.
Arkadaşlar bir dakika. Ee, arkadaşlar biraz uzun sürdü gelmem ama siz tabii tık tık diye göreceksiniz. Ben gittim bir kürek yaptım. Biraz kendime alan kazacağım. Şey yapacağım. Ev. Ay keşke kürek yapmasaydım ya. Onun yerine. Merdiven yapayım, şu ağacın üstüne şey yapacağım.
Ben diğer arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadan kendi videomu açtı Asya. Benim videomu. Allah.
Hangisini açsam diye düşünüyorum arkadaşlar.
İlk videomu açtı. yüz altmış altı görüntülenme en son. Bir dakika arkadaşlar.
Futbol videosunu açacağım. Baş...
Ee, arkadaşlar ben şu an <laughs> şöyle bir platform hazırladım şimdilik.
Arkadaşlar şimdi size bir şarkı dinleteceğim.
Asya bir dur. Ee, ben bu evi tamamlarım video dışında belki. Bu videoda evi tamamlamayacağım. Şu demirlere gidelim bakalım. Ee,
Arkadaşlar sesi
ya Asya kapat videoları.
e, dinleme bunlar
Arkadaşlar kardeşim video açtığı için ya iki dakikalık şarkı, şarkı açtığı için durdurmak zorunda kaldım. Ve bir daha açmayacağına söz verdi.
biliyorsun İstiyorum.
Tamam açarsın sonra. Uy. Asya kayboldu. Evim nerede?
Oh canıma değsin.
Çaldığım ev nerede?
Oh canıma değsin.
Asya Minecraft'a gel, Minecraft'a. Seni bir güzel öldüreyim de. Donat. <laughs> Oo, otuz dokuzdu da olmuş.
Yanlış yaptım. Al. Yazdım.
Şuraya gereksizleri koyayım. Bu. Bu.
Al.
Bu. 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 Heh, tamam videodaymışız. Bu. Ee, bu. Şu anlık bu kadar. Şunu alırım. Şunları da giderken alayım da sonra çalarlar falan. Değil mi arkadaşlar? <laughs>
Ya yine bir şarkı buldum ama.
Ya Asya'cığım şarkı marka açma ya.
Abi ne yapayım duyuyorum.
Ne?
Eskiden en sevdiğim şarkı.
Aa evim oradadır. Ee, arkadaşlar aa acıkmışım ben bayağı.
Yine
Aman sonra idare ederiz. Ee, arkadaşlar ya da yok ya.
Ay Osman.
Ben video dışında ayarlarım. Arkadaşlar bir de şöyle küçük çiftlikler kuracağım kendime, hayvan. Ondan sonra bitki falan filan. Bu videoda pek bir şey yapamadım zaten. Ama dur kendimi öldüreceğim. Mecburum. Aa hayır. Hayır, hayır, hayır.
En sevdiğim şarkı.
Arkadaşlar ben buradan çıkmanın yolunu buldum.
Aa, en sevdiğim şarkı.
Allah. Düşeceğim sandım ya.
Anne.
Ya anneyi çağırma zamanı değil aslında şu an.
Çağırma zamanı.
Ya!
Anne. Anne.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Biraz kum topladım. Hatta cam yaptım biraz. Ama şimdi yemek avına çıkacağız. Çok çabuk acıkıyorum ben. Onu fark ettim. Allahu Ekber ya. <laughs> İnşallah annemin sesi gelmiyordur. Bismillah. Atlayamadık. Hii, annemin eli kanıyor.
Bir tane camdan bir şey olmaz. Aa, kır. Aa, av, avlanacak. Unuttum. De hiçbir av yok ki burada da. Balık. Aha, gri koyun. Aa, başka köy. Vallahi başka köy. Arkadaşlar ben buranın koordinatını alırım vallahi. Not alıyorum zaten. Ya bizim köymüş. <laughs> Daha yeni görüyorum. Ne güzel koordinat alacaktım yeni köy buldum diye. Arkadaşlar bir de önceki videoda ben demir bulmuşum. Görmedim. Kendi videomu izlerken fark ettim bu arada. Oradaki demirleri topladım. Bir de madene falan indim. O yüzden otuz dokuz tane demirim var. Abo.
Sen burada ne yapıyorsun?
Biliyorum.
Annemin parma parmağı kanıyor.
Bir dakika. İlla beni kanser edecek ya. Gittim baktım. Şimdi küçük bir kanıyor işte. Ona geliyor. Ay, Enderman'i başka bir şey sandım. Uzun bir şey. <laughs> İnek. Ma. Gel buraya. Video çekmese miydim acaba bu saatte? Hem ev süpürülüyor. Hem annemin parmağı kanıyor. Hem kardeşim beni taciz etti. <laughs> Dakika başı geliyor yani. Evet, Asya'yı fışfışladılar. <laughs> Uy.
Hmm. Hmm. Arkadaşlar bir de neden çiğ tavuğun bazıları zehirliyor? Bak mesela şimdi ikisini yiyeceğim. İnşallah zehirlenmem. Bir. İki. Ama zehirlenmedim lan. Şansa gel. Gel buraya tavuk. Gıt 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 gıt. Arkadaşlar bizim de eskiden tavuklarımız vardı. Ama onları kesmedik. Dedem sattı. Onu mu? Ya. Mağaraysa şuradaki çok iyi olacak. Evet mağara. Ben bu videodan sonra buranın koordinatını alayım. Evet. Kalsın şimdi böyle. Biraz bekledim çünkü koordinatları video içinde görebileyim diye. Maşallah. Of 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 of. Buradan elmas çıkmazsa ben neneyim ha. Şu iki koyunu da keselim. Ve video bitsin. Göm. Tek. Normal. Bunda da tek. Dur son bir inek keseceğim. Bulabilirsem. Bulamadım. Şu tavuğu keselim bari bitsin. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Çünkü şey biraz işim var benim. O yüzden işte. Ya söyleyecek bir şey bulamadım. Hadi görüşürüz. Bay bay.